Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde bordo bir yazma var. Bu yazmamın kenarında sizlerle bu halka boncuklarla güzel bir örnek paylaşacağım. Kolay oluyor bu boncuğun oyaları. Yine kolay bir örnek. Instagram'dan bir takipçimin isteğiydi. Onu kırmamış olalım ve örneğimizi onunla paylaşalım. Yapılışı son derece kolay. Bir günde bitir modelleri gibi diyebiliriz. Bu boncuktan kullanıyorum ben. Küçük paketlerde satılıyor ama bir paketi bu oya için yetmeyecektir. Alırken iki paket almanızı ben öneriyorum. Yazmamın kenarlarını oyama hazırlamak için ikişer zincir çekerek tığladım. Tığlama ile ilgili benim püf noktalarımı öğrenmek isterseniz eğer YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazarak benim tığlama ile ilgili püf noktalarımı paylaştığım videomu görebilirsiniz. Şöyle tığlamamı da size göstereyim arkadaşlar. Yazmamla aynı renkte kullandığım bordo ipim Altın Başak marka ve numarası da 790 numara. Bu oya için kullandığım tığım da 21 numara. Hemen oyamın yapılışına geçmek istiyorum. Kolay bir model. Hemen videosu da çabuk olacak olan modellerden. Hemen başlayalım, birlikte yapalım. İlmeğimi oluşturuyorum hemen. Tek sırada yapacağız bu modelimizi. İki defa ipimi tığıma doladım. Geldim. Şöyle tığ battımı yakından da göstermiş olayım size. Tığ battımın altından giriyorum. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Böyle bir trabzan yaptık önce. Sonra üstüne 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Geri döndüm. Yaptığım trabzanımın önünden girdim. Kirpiğimi buraya düğümlüyorum. Üstüne bir tane zincir çektim. Yine iki defa doladım. Bir sonraki tığ battıdan giriyorum. Yine ikişer, ikişer, ikişer çıktım. Burada boncuğumu kullanacağım. Önce bir tane zincir çekiyorum. Boncuğumdan alıyorum. Yeşil geldi. Boncuğumdan şöyle göstereyim. Parmağımın üstündeyken ilmekten girer gibi boncuğumun içinden giriyorum. İpimi çekiyorum. Düğümledim bu şekilde. Ve sonra trabzanımın önünden bir tane daha sık iğne yapıyorum. Şöyle olmuş oldu. Göstereyim arkadaşlar. Üstüne bir zincir çektim. Yine iki defa doladım. Bir sonraki tığ battının altından giriyorum. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Üstüne burada 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Bir tane zincir çektim. İki defa doladım. Bir sonraki tığ battıya geldim. 2, 2, 2 çıktım. Birinde kirpik, birinde boncuk kullanacağız. Bir tane üstüne zincir çekiyorum. Bir tane boncuk alıyorum. İlmeğimi tekrar girdim. Boncuktan bu şekilde girdim.
Sonra alttaki trabzanımın önünden kirpik düğümler gibi giriyorum. Bir tane daha sık iğne yapıyorum. Böylece boncuğumun yönü sabitleniyor. Dönmesi falan olmayacaktır arkadaşlar. Üstüne bir zincir çektim. Yine iki kere doladım. Bir sonraki tığ battının altından giriyorum. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Kirpiğimi düğümledim. Bir tane zincir çektim. İki defa doladım. Bir sonraki tığ battının altından ikişer, ikişer, ikişer çıkıyorum. Şöyle göstereyim. Üstüne burada bir tane zincir çekiyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Boncuğumun içinden geçtim. Sık iğne yaptım. Sonra boncuğumu diğer tarafa doğru kaydırıyorum. Ve trabzanımın önünden yine kirpik düğümler gibi sık iğnemi yapıyorum. Bir zincir çektim. İki defa doladım. Sıradaki tığ battının altından ikişer ikişer çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Geri döndüm. Yaptığım son trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Bir zincir çektim. İki defa doladım. Sonraki tığ battının altından yine girdim. Trabzanımı yapınca bir tane zincir çektim. Bir boncuk daha alıyorum. Boncuğuma şöyle göstereyim. Sık iğne yapıyorum boncuğumun içinden girip. Sonra boncuğumu diğer yöne doğru kaydırdım. Trabzanımın önünden tekrar girdim. Kirpiğimi düğümledim. Üstüne bir zincir çektim. İki defa doladım. Bir sonrakinden. Bu şekilde kolayca yapabilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken husus, bir paket boncuk yetmeyecek. Küçük paketler halinde satılıyor. Yetmeyecek. İki tane almanızı ben tavsiye ediyorum. Yine bir tane zincir çektim üstüne. İki defa doluyorum. Bir sonraki tığ battıdan geldim. Bir tane daha boncuk alalım. Sarı olsun. İçinden geçiyorum böyle boncuğumu sık iğne gibi. Sonra boncuğumu diğer tarafa kaydırdım. Kaydırırken tığım üstte, ipim de altta kalacak. İkisinin arasından kaydırıyorum arkadaşlar. Sonra trabzanımın önünden girdim. Kirpiğimi düğümlüyorum. Üstüne bir tane zincir çektim. İki defa doladım. Yine üstüne 5 tane zincirimi çekiyorum. Geri döndüm. Kirpiğimi yaptığım trabzanımın önünden düğümledim. Bir zincir çektim. 2 doladım. Bu şekilde yapılıyor. Biraz yavaş yavaş anlatmaya çalıştım. Kolay bir model zaten. Şöyle göstereyim yaptığımız bölümü. Dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi de arkadaşlar, bu boncuk biraz narin bir boncuk. Özellikle ütüleme ve yıkama konusunda. Eğer bu boncuğu çok sevdim, ille de ben bu boncukla bir oya yapmak istiyorum diyorsanız bence ütülerken güzel kalın bir ütü bezi kullanın ve yıkarken de ben olsam çamaşır makinesine atmam. Çünkü bu boncuklar Bir süre sonra bu dışındaki renkli kaplaması soyuluyor ve altından siyah siyah çıkıyor. Bu nedenle eğer çok istiyorsanız bu boncukla çalışmayı ya da bu boncuktan bir oyam olsun diyorsanız çamaşır makinesine yazmanızı bence atmayın. Yine 5 tane zincirimi çektim. Kirpiğimi düğümledim. Üstüne bir tane zincir çektim. 2 defa doladım. Bir sonraki tığ battının altından girdim. İkişer ikişer çıktım. Üstüne bir zincir çektim. Bir boncuk daha alıyorum. Boncuğumun içinden girdim. İki defa doladım. Diğerine. Boş olan boncuk koymadığımız trabzanlarda beşer zincir çekerek kirpik yapıyoruz. Bir tane zincir çektim. Yine bir boncuk alıyorum. Bir sonraki sık iğne ile tutturdum. Tığ battının, pardon, trabzanın önünden girdim. Kirpiğimi düğümledim. Bir zincir çekiyorum. İki defa doluyorum. Bir kirpikli, bir boncuklu. Bu şekilde devam ediyorum. Yapılışı dediğim gibi çok kolay bir model. Birazcık modeli aslında arttırmaya çalışıyorum. Çünkü biraz çoğaldığında kendini daha güzel gösteriyor. Hemen şöyle birkaç tane daha yapacağım. Sonra ütüyle de hafifçe düzeltmek istiyorum. Oyalar biraz ütülendiğinde kendini daha güzel gösteriyor. İki defa doladım. Bir sonraki tığ battının altından girdim. Yine ikişer ikişer çıktım. Bir tane zincir çektim. Bir boncuk daha alıyorum. Kırmızı olsun bu sefer. Ben renk renk yaptım ama bu ara Instagram'da siparişle çalışan hanımlar genellikle sade renk alıyorlar. Sade boncuk, düz renk, altın rengi, gümüş rengi falan oluyor. Onlar da güzel oluyor ama benim elimde böyle renk renk vardı. Ben bunu değerlendirmek istedim. Yine iki kez doladım. Bir sonraki tığ battının altından girdim. İkişer ikişer çıktım. 5 tane zincirimi çektim. Kirpiğimi düğümlüyorum. Bir zincir çektim. İki defa doladım. Bir sonraki tığ battının altından girdim. Yine ikişer ikişer çıktım. 5 tane 5 zincirimi çekmiştim. Buna boncuk yapmam gerekiyor. Yanıldım arkadaşlar. Bir boncuk alalım. Hemen geldim. Boncuğumun içinden geçtim. İpimi tutturdum. Yaptığım trabzanımın da önünden kirpiğimi düğümlüyorum. Üstüne bir tane zincir çektim. İkişer ikişer çıkıyorum ve 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekip yine kirpiğimi trabzanımın önünden düğümlüyorum. Üstüne bir zincir çektim. İki defa doladım. Yine ikişer ikişer çıkarak trabzanımı yaptım. Burada yine boncuk kullanacağım. Üstüne önce bir tane zincir çekiyorum.
Yine iki defa doluyorum. Son üstüne bir tane zincirimi çektim. Bir boncuk daha alıyorum. Boncuğumu düğümledim. Yaptığım trabzanımın önünden girdim. Sık iğnemi yaptım. Üstüne bir zincir çektim. İki defa doluyorum. Bir sonraki tığ battıdan girdim. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yaptığımız kısmı bir göstermek istiyorum arkadaşlar size. Yaptığımız kısım bu şekilde devam ediyor. Şöyle göstereyim. Şu anda benim elimdeki ütülü değil. Ütülü olmamasına rağmen bence gayet güzel görünüyor diye düşünüyorum ben. Siz de ben bu modeli beğeniyorum, hoşuma gidiyor, yapmak istiyorum diyorsanız bu örneği kaçırmayın. Şöyle de göstereyim. Henüz ütülü olmamasına rağmen gayet güzel. İnşallah ütülediğim bir fotoğrafını sizinle Instagram'da paylaşırım. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. İnşallah yeterince anlaşılır olmuştur. Zaten çok kolay bir modeldi. Yeni başlayan arkadaşlarımız büyük bir ihtimalle tercih edecekler ve onlar için de yeterince açıklayıcı anlatmaya çalıştım. Şimdiden yapacak olanlara dediğim gibi kolaylıklar diliyorum. Yakın plan fotoğraflarım Instagram'da Oya Hanım sayfamda. Herkesin şimdiden ellerine sağlık.